E, malumunuz Giresun e, yaylalar vilayeti. Yaylaların en bol olduğu bir vilayet, obaların en büyük olduğu bir vilayet. Böyle bir vilayette ben de görev yapmanın huzuru içerisindeyim. Şu anda dört yüz seksen yedi bize kayıtlı yayla bulunmakta. Benim de ve sizin de belki de en güzel yayla olan dört yüz seksen yedi yaylanın içerisinde e, biri de Kulakkaya Yaylası. Kulakkaya Yaylası'nda e, maalesef oturanlar çok fakir olduğu için bizim bu etrafını, binaların etrafını ağaç kaplama, giydirme daha başlamadılar. Ama bunlar başlamadan biz onlara ceza işlerine önümüzdeki bu bayramdan sonra başlayacağız. Ondan sonra birbirleriyle yarış yapacaklar onlar nasıl kaplayalım diye. Ee, tabii onlar onu biliyorlar. Zaten burada hepsi kaç hane toplasan seksen hane ancak var. Ee, yukarıdaki Melikoğlu Obası ile beraber. Ee, burada en güzel olanı bir de e, yukarıda görmüş olduğunuz e, Zifrin e, Oteli. Bu otel e, buraya bir daha büyük güzellik katacak. Evet, e, ormanla bir anlaşma sağlayabilirsek burada iki tane futbol sahası yaptırarak burada e, biraz önce size de e, yolda söylediğim gibi e, burada e, yazın yazın futbol e, futbolcuların veya kulüplerin e, burada antrenman mahalli e, olması sağlanabilecek ve buranın devamlı geliri işte o zaman e, temin edecek. Böyle bir e, aslında senede birinci, ikinci böyle e, bisiklet turnuvaları da e, düzenlenebilir. Bununla ilgili uğraşımızı inşallah bu e, şey Eylül ayında falan yapacağız. Yollar da tam yapılmış olduğunda e, burası bir cazibe merkezi yapacağız.